Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Vodafone suç birimlerinden arıyorum ben.
Nereden arıyorsun?
Vodafone suç birimleri.
Ne suçu be?
Az önce bir müşteri temsilcisiyle görüşüp küfür etmişsiniz.
Az önce kızan Vodafone'dan mı arıyordu ben?
Vodafone'dan arıyordu, evet. Yani size hoş geldin kampanyası ile ilgili bilgi vermek istiyordu. Siz adama küfür etmişsiniz.
Ya ben bilmiyordum be, onun şaka yapıyorlar sandım ya.
Beyefendi ne şakası? Siz böyle mi konuşuyorsunuz?
Şaka yapıyorlar sandım, yalan mı atacağım sana?
Ben bir isim alabilir miyim?
Ali benim ismim be, çıkmıyor burada adım.
Çıkmıyor beyefendi. Yaptığınız son derece saygısız bir şey. Bakın biz burada elemanlarımıza çalıştırıyoruz. Biz bunlara parayla çalıştırıyoruz. Sizlere bu insanlar evine ekmek götürmek için buradalar. Sizler bunlara ana avrat küfür edin diye burada değil bu insanlar.
Doğru diyorsun arkadaş, kusura bakma be. Ben telefonu neden değiştirdim biliyor musun? Bana kızanlar arıyor, telefon şakası yapıyorlardı. E diyorlar senin borcun var, harcın var. Ondan gene aynı yapıyorlar sandım ben.
Tamam, bu adamın görevi sistemde ne görüyorsa onu size aktarmak Ali Bey.
Tamam be, tamam ben şaka yapıyorlar sandım gene.
Tamam, bunun şakası yok artık, şakasını mahkemede hesaplaşırsınız.
Ne mahkemesi be, ne diyorsun sen?
Mahkeme bunun ötesi berisi yok. Vodafone Alman bazlı bir şirkettir. Almanya ile uğraşın durun şimdi.
Öyle bir şey yok. Ben bilmiyordum be adımı. Şey yazmıyor da arayanlarda Vodafone yazmıyor, ne bileyim. Belki başka bir tane kızan arıyor. Kandırmaya çalışıyor beni. Ondan.
Tamam, ben özrünüzü az önce çalışan arkadaşa iletiyorum.
Tamam söyle ona, kusura bakmasın be.
Kusura bakmasın ama özrünüzü iletsem de maalesef mahkeme başladı.
Ne mahkemesi be, ne? Ben bu telefonu mahkeme hapse girmek için mi aldım be? Ben söyle bakayım. Sen müşterini hapse mi sokacaksın şimdi?
Yani
Öyle şey mi olur be?
küfür ederseniz ne yapalım yani Ali Bey?
Sadece ben mi küfür ediyorum be? Ben bilmeden küfür ettim zaten. O kızan ne bileyim ben çalıştım orada.
Yani adam sizi arayıp diyor ki
Tamam mı? Başıma gelenleri bilmiyorsun ama bir senedir.
ne geldi başına?
Kızanlar arıyor beni, hep telefon şakası vermiş bir numara. Kim verdiyse benim telefon numaramı. 10 tane hat değiştirdim. Haberin var mı sen? Hep bu telefoncular arıyor.
Tamam.
Yok buradan borcun çıktı, hapse atacağız seni. Hep kandırıyorlar beni. Tabii. Haberin yok tabii, konuşuyorsunuz orada. Hemen hapse. Öyle şey mi olur be?
Yani tamam da bunun ceremesini biz çekmek zorunda mıyız?
Tamam diyorum zaten, kusura bakma diyorum ya, anlamıyor musun beni?
Ya kusura bakma, çıkalı eşekler çoğaldı.
Sen bana eşek mi diyorsun bana? Ne bağırıyorsun bana sen? Kızdırma vallahi beni, ben müşterim burada be. Bağırıyorsun, eşek diyorsun bana. Sana diyorum be, konuşsana.
Alo.
Eşek diyorsun bana sen de.
Eşeksin çünkü.
Amına koyayım hayvanı. Ne diyorsun sen be?
Bak ben küfür ettim mi?
Eşek diyorsun ya. Müşteri eşek mi olur be amcık kızana? Sen müşteride eşek diyorsun. Müşteri sövdü mü mahkemeye veririm seni. Öyle şey mi olur be? Söver tabii müşteri. Sen eşek diye hitap mı ettiler öyle be? Hitap edilmez öyle. Sen müşterine eşek diye müşteri sövdü mü hemen mahkemeye veririm. Bilmiyorduk dedik sana. Kızdırırsın ha.
Tamam Ali Bey. Ben özrünüzü iletiyorum.
Sen de özür dileyeceksin müşterinden şimdi. Eşek diyorsun bana.
Tamam, dilemiyorum. Etmiyorum o zaman.
Dileme amcık kızana bana diyorsun sen. Sen nasıl ben bu telefonu bana eşek desinler diye mi aldın? Söyle bakayım. Senin patronuna bir şikayet edersen var ya ne? Amcık seni eşek diyor bana. O kadar para verdim mi? Tabii.
Tamam, ben özrünüzü iletiyorum o zaman.
Millet özrü kusura bakmasın o kızan.
Tamam, söylüyorum ben, merak etmeyin. Ama yine de mahkeme adınıza açılmıştır.
Amcık kızan ne mahkeme açıyorsun? Ben sana açıyorum bana eşek diyorsun sen durup dururken.
Yani eşek burada kötü bir anlamda değil.
He?
Ben size eşek demedim.
Eşeğin kötüsü mü? İyisi mi olur bu amcık? Eşek diyorsun bana.
Tamam, ben de bir mahkeme.
Ben sana eşek diyorum hiç be.
Siz de küfür ediyorsunuz.
Tamam eşek dersen söverim tabii, ben ne yapacağım?
Bir saniye bekletiyorum.
Bekle tabii. Çöz bu olayı, ben mahkeme falan uğraşamam.
Bir dakika abi. Arkadaşlar
Ayarla işte.
donan varsa yenilesin sayfayı bir kere. İnternet iyi şu anda. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba. Kimle görüşüyorum?
Ben Vodafone'dan Banu ben.
Banu Süle.
Banu değil, Banu Hanım.
Söyle Banu Hanım. Dinliyorum.
Vodafone Genel Müdürüyüm ben.
Buyurun müdür bey.
Bey değil, bayan.
Tamam. İşte bundan be söyle hadi.
Şimdi baktığım zaman
Ne olmuş?
eski hattınızdan kalma bir borcunuz var.
Borcum yok benim be. Eski hatta borcum yok. Adam gibi baksana sen oraya.
Adam olmadığım için adam gibi bakamıyorum.
Tamam Banu Hanım bakar mısın normal?
Şimdi baktığım zaman bakıyorum 1092 TL bir borcunuz var.
Yok öyle bir borç yok.
Ama gözüküyor burada.
Ben zaten önceden sizin telefoncu kullanmıyordum be. Nereden biliyorsun onu?
Ama sistemden size veremiyoruz şu anda biz.
Ne veremiyorsun bana?
Yani yeni kullanım koşullarıyla beraber hediyelerinizi veremiyoruz.
Hediye istemiyorum zaten ben sizden hediye mi isterim? Ben arıyorsun bu akşam. Aldım ben bu telefonu, attım. Aradım bugün 10 kere kızanları bu yeni numaram diye. Bir şey olmaz ya o zaman. Kullanıyorum işte.
Bir saniye bekle.
Dolandırmaya çalışıyorsan söyle.
Bir saniye bekletiyorum sizi.
Hadi çabuk hallet işler orada.
Arkadaşlar invite'a ve like'a yüklenin. <clears throat>
Borcumuz yok, borç yazıyorsunuz bize. Durup dururken kafaya...
Alo.
Efendim.
Ali Bey merhabalar.
Merhaba. Kimle görüşüyorum?
Ben Vodafone güvenlik sorumlusuyum.
Ha, söyle adam.
Hayırdır bizim konuşuyorsunuz böyle müdüremizle, çalışanlarımızla küfürlü. Hayırdır?
Sen ben senin müdürüne sürdün mü dem be?
Çalışanıma sövmüşsün. Hayırdır oğlum?
Sen bize hayırdır? Ne diyorsun hayırdır hayırdır ne oluyor lan? Sen müşterine böyle şey mi kesiyorsun yani? Racon mu kesmeye çalışıyorsun be? Hayırdır diyorsun. Sana hayırdır.
Sen beni hatırlamadın değil mi? Daha önceden de yarım kalan bir mevzumuz vardı seninle.
Kimsin be amcık kızanı sen bana yeter artık he.
Fuat ulan ben Fuat.
Hangi Fuat be?
Dün geceki...
Siktirtme Fuat'ını şimdi. Sana diyorum be.
Alo.
Kimsin sen be söyle bakayım.
Beni duyuyor musun?
Duyuyorum tabi. Sen duyuyor musun be?
Bak gerilir gerilir var ya, seni ağzına bir vurarım. Bok kafalı seni.
Ya ne diyorsun be amına koyayım kızan mısın sen be? Sana iki tane şaklatırsam görürsün şimdi.
Alo. Hani bir dakika, bir dakika Fuat, bir dakika.
Vallahi amcık.
Alo.
Sen kimsin be?
Ben Fuat'ın eşiyim. Nasıl konuşmalar bu?
Sus be amcık karısı, kocana ver şimdi, siktirtme kendini burada. Vallahi delirtiyorum, ver Fuat'a amına kodumun.
Alo.
Fuat amına kodum kızına kimsin sen be?
Lan nasıl konuşuyorsun sen benim karımla?
He? Seni siktirtme şimdi karnı ve tanıyamıyorum ben seni. Kimsin sen? Arıyorsun beni. Sen ne telefon sapıklığı mı yaparsın bana?